Topu gördünüz mü?
Görmedik babam. Şu an sana roket verdiğimiz roketin eşini yapıyorum. Eğlenceli mi bu roket? Küçük roketini buraya getirirsen herkes görebilir. Şurada yapabilirsin mesela.
İşte arkadaşlar.
Şuraya şöyle üflersen.
Arkadaşlar.
Şöyle yap. Üfle bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Al bak.
Böyle uçuyordu. Anladınız mı arkadaşlar?
Arkadaşlar derken babacığım. Bu kanal işlerinde böyle mi yapıyorlar Kerem? Hep arkadaşlar mı deniliyor?
Hı hı.
Peki babacığım. Tabii Kerem'in fırlattığı roket masaya konulamayacak kadar küçük. O yüzden o pipetin ucundan üflüyor. Onu zaten göstereceğiz size. Hatta Kerem belki süsleyip bize o roketini süslerse onu öyle de size göstermiş olabiliriz.
Roketçi, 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 roketçi. Böyle uçuyor, tamam mı? Sen de uçuyor. Böyle uçuyor. Anladın mı? Sen de uçuyor. Roket uçtu.
Anneciğim pipeti getirir misin?
Getirdim.
Ve roketimiz hazır.
Ve yeşil roket.
Ve Kerem şimdi üfleyecek.
Hası.
Getir bakalım. Hızlıca üfle. Oley! Bir de minnak olanı üfleyelim. Bunu tabi masaya koyup pipeti koyamıyoruz. Bunu da bu şekilde yaptık. Kerem için daha eğlenceli, daha yükseğe gidebiliyor. Bunu tekrar yapalım ve bitirelim.